Merhaba değerli arkadaşlar. TUSDATA YDUS Dahiliye'den herkese kucak dolusu sevgiler yolluyoruz. Ben uzman doktor İlker Boğa. Bugün YDUS tarihine bir imza atmış olan arkadaşımız uzman doktor Satı Coşkun Yazgan'la birlikteyiz. Hoş geldin Coşkuncuğum.
Hoş bulduk İlker abi.
Mükemmel bir başarıya imza attın. Şimdiye kadar yapılabilmiş en büyük başarı ve neti konuşacağız bugün seninle. Çünkü sadece dahiliye özelinde değil, diğer YDUS sınavlarına düşünecek olursak ben yakinen takip ettiğim için biliyorum. Şimdiye kadar böyle bir net yapılamadı. Tekrar tekrar tebrik ediyoruz. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş buldum.
Biraz bize kendinden bahseder misin?
İsmim Satı Coşkun Yazgan, Ankara tıplıyım. 2016 yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. İç hastalıkları uzmanlık eğitimimi de yine aynı fakültede Ankara Tıp'ta tamamladım. Buradan bu büyük başarıda emeği olan Ankara Tıp'ın bütün değerli hocalarına teşekkür etmek istiyorum. Şu an zorunlu hizmetimi Ağrı Patnos Devlet Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı olarak yürütmekteyim.
Ne güzel. Şimdi herkesin merak ettiği soru istersen önden bir cevaplayalım. Herkes birinci nereye yazacak diye heyecanla bekliyor. Buradan bunu açıklayalım.
Tabii ki tercihim Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Onkoloji Bölümü olacak.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden diyelim.
Teşekkür ederim.
Coşkuncuğum, YDUS'a yönelik çalışmaya ne zaman başlamıştın? Dershaneye kayıt olmaya nasıl karar vermiştin?
Açıkça söylemek gerekirse YDUS çalışmaya mecburi hizmet atamam gerçekleştikten sonra başlayabildim. Çünkü mezun olduğum tarih itibariyle 2022 Yandal sınavına yetişip yetişmeyeceğim belli değildi. Atamam belli olduktan, yani yerleşeceğim yer, uzmanlık yapacağım yeri belirledikten sonra TUSDATA'ya kayıt olarak Yandal çalışma sürecini yavaş yavaş başlatmak istedim. TUSDATA tercihim konusuna gelecek olursak İlker abi, TUS sürecinde de beraber yürüdüğümüz, bilgi birikimine ve kalitesine güvendiğim, inandığım bir kurum olması nedeniyle herhangi bir sıkıntı yaşamadan TUSDATA'yı tercih ettim diyebilirim.
Tekrar hoş geldin diyelim. <laughs> Peki konu için hangi kaynaklardan faydalanmıştın? Konu kitabımız yeterince yeterli mi ve sana ne düzeyde faydalı oldu?
Konu kitabımız bu Yandal sürecini yürütmek adına değerli ve kaliteli bir kaynak. Özellikle online eğitim videoları ile beraber konu kitabını takip ettiğimde kitabın özenle hazırlanmış, hiçbir açık nokta bırakmamacasına hazırlanmış olduğunu gördüm. O yüzden sınava hazırlık sürecinde ekstra bir konu kaynağı arayışım olmadı.
Zaten biz de bu konu kitabımızı hazırlarken sadece Cecil ve Harrison gibi textbooklar değil, her yana anadalın bir Harrison kadar olan textbook'unu alıp özenle seçip hani bir damıtma usulü bu kitabı zaten oluşturuyoruz ve Harrison'ın bile belki bu sınavda yapamayacağı kadar başarıyı bizim kaynağımız elde etmiş durumda. Ki zaten senin netine de baktığımız zaman 77 doğru. Zaten bizim verdiğimiz referans da kitapta 77 referans. Mükemmel bir uyumu tekrar sayende görmüş olduk. Çok teşekkür ediyoruz bu açıdan da.
Ben teşekkür ederim.
Konuyu hallettik. Peki şimdi soru bankalarımıza gelelim. Bizim 3 tane önemli soru bankamız var. Öncelikle çıkmış YDUS sorumuz var. Arkasında çalışma soru kitabımız var. Arkasında da 15 denememiz var. Bunlar acaba yeterli oldu mu? Ne düzeyde faydalandın bunlardan Coşkuncuğum?
Şöyle soru kaynakları açısından değerlendirdiğimde özellikle çıkmış yandal sorularının ÖSYM'nin önceki sınavlarda konuyu ele alış biçimini öngörmek açısından ders kitabı ve online eğitim videoları sonrasında çözülmesinin uygun ve doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü konuyu ele alış şekli ve sorun formatına aşinalık kazanmak adına bu önemliydi. Sonrasında yine çalışma sorularıyla konuyu öğrenip öğrenmediğimizi belirlemek, öğrendiğimiz bilgileri pekiştirmek açısından çalışma sorularını çözdüm ve bunların da çok faydalı olduğunu inanıyorum. Zaman buldukça farklı soruları da görmek adına farklı soru kitapları arayışlarım oldu. Ancak temelde kullandığım kaynaklar TUSDATA'nın kaynaklarıydı ve TUSDATA'nın kaynaklarını çözmeden diğer soru kitaplarını çözmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Geriye dönük baktığımda şu an daha net söyleyebiliyorum. TUSDATA'nın kaynakları hem çıkmış yandal soruları, hem çalışma soruları, hem vaka ağırlıklı olarak verilen kırmızı kitabımız, hem de 15 deneme sınavı bu sürece hazırlık için yeterliydi diyebilirim.
Ne güzel. Çok güzel. Peki sınava yakın dönemde bizim TUSDATA kursiyerlerimize özel yapmış olduğumuz WhatsApp aktivite gruplarımız var. Orada hocalarımız sorular paylaşıyor, spotlar paylaşıyor. Özellikle sınava yakın dönemde motivasyon gerektiği o heyecanlı arttığı dönemlerde çok etkili olduğunu düşünüyoruz biz. Acaba bir derece gözüyle sen bunları nasıl değerlendiriyorsun? Bunların faydasını gördün mü?
Tabii ki faydasını gördük. Şöyle, özellikle son dönemde günlük hem soru paylaşımları, vaka paylaşımları ve spot bilgi paylaşımları bizim adımıza çok önemliydi. Bunun haricinde WhatsApp grupları hocalara günün her saati ulaşabileceğimiz bir platform gibiydi.
Burada bence size ayrı bir parantez açılması gerekiyor İlker abi.
Estağfurullah.
Çünkü son dönemde bıkmadan, usanmadan her gün bizi hem motive edici hem de bilgi düzeyimizi artırıcı paylaşımlarda bulundunuz. Hep yanımızda oldunuz ve bu süreçte hem sınav için hem de günlük pratiğimiz için çok gerekli olan bilgileri yeniden beraberce gözden geçirmiş olduk. Bu bize hem yakın dönemde tekrar etme fırsatı verdi hem de konuyu sizin eşsiz anlatımınızla daha net bir şekilde öğrenebildik diyebilirim.
Estağfurullah.
O yüzden WhatsApp grupları önemli ve değerliydi.
O senin güzel bakışın, çok teşekkür ediyorum. Bir de bizim yine TUSDATA özelinde son 100 günde 10 tane deneme sınavı yaptık. Özel deneme sınavları. Bunları çıkmış sorulara bakarak, ÖSYM'nin neler sorabileceğini öngörerek yine sizler için özellikle bir araya getirdiğimiz 10 tane deneme sınavı yaptık ve bunlar <clears throat> belli bir sınav süresine uygun olarak yine tüm adaylarımıza açık bir şekilde sonrasında istatistiklerin de verildiği özel sınavlardı. Sence bu soruların kalitesi nasıldı? Sınava girmiş, orada birinci olmuş biri olarak geri dönüp baktığında, yani ÖSYM'nin sorularıyla bizim deneme sınavlarımızı karşılaştırdığında neler söylemek istersin?
Deneme sınavları yan dal formatına uygundu. Son dönemde her 10 günde bir yapılan bu deneme sınavlarıyla toplamda 800 soruyu ve bu bağlamda 800 konuyu da gözden geçirmiş olduk. Eksiğimizi net bir şekilde ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ayrıca diğer arkadaşlarla beraber çözdüğümüzde bu deneme sınavları gerçek sınav formatına uygun olduğu için yerimizi görmek açısından da önemliydi. Hem eksiklerimizi tamamlamak hem de son dönemde motivasyonumuzu toparlamak açısından değerli denemelerdi. Ayrıca bu deneme sınavlarıyla sınavda zaman yönetimi ve çözemediğimiz soruyla karşılaştığımızda soruyu atlayabilme, o soruyla uğraşmama yeteneğini de kazandığımı düşünüyorum. Gerçek sınavda özellikle bu iki konuda deneme sınavları çözmüş olmanın faydasını gördüğüme inanıyorum.
Çok güzel. Peki biraz teknik çalışma soruları soralım. YDUS çalışma sürecinde sence konu mu ağırlıklı olmalı, soru mu daha çok ağırlıklı olmalı?
YDUS çalışma sürecinde evet konuyu bilmek çok önemli ama tek başına konuyu bilerek yapamayacağımız sorular olduğunu bu çalışma sürecinde kendimde deneyimledim. Soru çözmeden tek başına konuyu çözmek çok havada kalıyor. O yüzden bilinen konuyu bilmeyi soruyla pekiştirmek daha önemli diye düşünüyorum.
Sorular üzerinde bildiğimiz konuları pekiştirmek ve eksik noktalarımızı görmek adına mutlaka ve mutlaka sonrasında sınava girecek arkadaşlara soru çözmenin önemli olduğunu buradan sizin aracılığınızla tekrar vurgulamak isterim.
Gerçekten öyle. Yani soru çözerek aslında o konunun daha çok oturmasını sağlıyorlar. Şöyle bir yanlış algı oluyor. Ben bunu yıllar içinde de gördüğüm için söylüyorum. TUS'ta da YDUS'ta da. Hocam biz daha konuyu oturtamadık ki soru çözelim. Halbuki soru çözünce o konu oturacak. Yani 3 defa 4 defa konu okumak o soruyu yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Okudukça da zaten şöyle oluyor. Ya ben bunu zaten biliyorum. Ya bunu zaten biliyorum. Ya bunu zaten biliyorum. Aslında orada bir inefektif bir okuma da olabiliyor. Ama soru üzerinden gördüğünüz zaman o soruda bu bilgiyi kullanmanızı öğreniyorsunuz ve o bilgi sizin oluyor. O konuda oturmuş oluyor.
Evet, haklısınız abi. Çünkü konuyu bilsek bile çözemediğimiz sorular oluyor.
Evet.
Biz soru çözerek hem farklı bakış açıları ediniyoruz ve bildiğimiz konuyu soru üzerinde kullanma yeteneğini sağlamış oluyoruz.
Aynen öyle. Pekiştirmiş oluyoruz. Kesinlikle. O bilgi artık bizim oluyor.
Evet.
Tam da bu noktada Coşkuncuğum, şu anda bizi izleyen bu sene sınava girecek adaylar için acaba ne gibi önerilerde bulunmak istersin? Çünkü onlar heyecanla şu anda ağzından çıkacak önerilere bakıyorlar.
Bu sene sınav bildiğiniz gibi abi Haziran ve Aralık ayında olmak üzere iki defa yapılacak. Sınava girecek arkadaşlar Haziran ya da Aralık hangi sınava gireceklerse şimdiden belirli bir plan ve program dahilinde onların çalışmaya başlamalarını, kendilerine güvenerek bu süreci mutlu bir şekilde noktalayacaklarına inançlı bir şekilde hareket etmelerini ve strese kapılmamalarını öneririm. Bu süreçte zaman zaman strese kapıldığımız, acaba yapamayacak mıyız endişesi duyduğumuz süreçler oldu. Ben bu süreçlerde dershanenin kursiyeri de olduğum için dershanenin kaynaklarından, biraz önce bahsettiğimiz gibi WhatsApp gruplarından da faydalandım. O yüzden yine sınava girecek arkadaşlara TUSDATA'nın kaynaklarını bu süreçte yararlanmalarını önerebilirim.
Süper. Peki şimdi sınava girecekleri konuştuk. Bir de çok küçük kardeşlerimiz var. Onlar şu anda birinci sene, ikinci sene, belki üçüncü sene dahiliye asistanları ve şu hep doğrultuda ilerliyorlar. Evet, bir YDUS gerçeği var Türkiye'de. Uzmanlaşmak istiyor herkes. Acaba tabii şu anda yani birinci senesinde haldır huldur YDUS çalışsın demiyoruz ama acaba hem kendi eğitimleri için hem de YDUS çalışma süreçlerine yardımcı olmaları için, temel atmaları amacıyla neler önerebilirsin? Ne yapsınlar bu kardeşlerimiz?
Kendi asistanlık eğitimine başladığım ilk günü hatırlıyorum. Süreç içerisinde değerlendirdiğimizde sanki çok uzun bir süre varmış gibi geliyor ama asistanlık eğitimi geriye dönük baktığımda hem çok kısa hem de dinamik bir süreç. Benim asistan arkadaşlarıma nacizane önerim bu süreyi en iyi şekilde değerlendirmeye çalışmaları, servislerde ya da polikliniklerde gördükleri hastalar üzerinden o hastaların hastalıklarını özellikle güncel textbooklarla pekiştirmeleri ve öğrenmeye çalışmaları. Çünkü bilgiyi modomot öğrenmek bilgiye sahip olmak demek değil. Hasta üzerinde onu görmek ve uygulayabilmek o bilgiye sahip olmak adına daha önemli diye düşünüyorum. Yine bu asistanlık eğitim süreçleri boyunca yan dal hedefleri varsa ki olması tabii ki çok doğal. Bunun da temelini atabilmek adına özellikle TUSDATA'nın konu kitabını ve online eğitim videolarını önerebilirim. Hem bu sürece daha motive bir şekilde hazırlanmalarını hem de yavaş yavaş eksiklerini kapatabilmeleri adına bu bence önemli diye düşünüyorum.
Süper. Şimdi noktalayacağız röportajımızı. Son olarak neler söylemek istersin Coşkuncuğum?
Şöyle abi, bu yan dal hazırlık sürecinde yanında olduğumuzu düşündüğüm, özellikle sizin özelinizde TUSDATA ailesine hem kendim hem de diğer arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu süreci mutlu bir şekilde noktaladığımıza inanıyorum sayenizde.
Maşallah.
Bunun haricinde benimle beraber bu yandal sınavına giren arkadaşların da aklında, gönlünde yer alan yandala yerleşebilmelerini dilerim. Daha da önemlisi ve uzun vadede hekimlik sanatını, hekimlik mesleğimizi daha güzel, daha ideal şartlarda yaşayabileceğimiz güzel günlere ulaşmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.
İnşallah biz teşekkür ederiz. Çok keyifli bir röportaj oldu. Bütün samimi cevaplar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.